Kaymakam ve Milli Eğitim Müdürü okul duvarını boyamak için kolları sıvadı. Mardin'in Artuklu ilçesine bağlı Acar Kırsal Mahallesi'nde Temel Eğitimde İyileştirme Projesi kapsamında ilçe protokolü ellerine fırçaları ve boyaları alarak köy okulunun duvarını boyadı. Salgın süresince uzaktan eğitim yöntemiyle çocukların eğitime eriştiklerini hatırlatan Artuklu Kaymakamı Mesut Tabakçıoğlu, okula gelerek hem yüz yüze eğitime geçen öğrencilerin sevinçlerine ortak olmak hem de okulun iyileştirme çalışmalarına katkı sunmak istediklerini belirtti.
Tüm eğitim kurumlarımızda, tüm dersliklerde yüz yüze eğitim devam ediyor. Ee, Acar köyümüz, e, Acar Kırsal Mahallemiz e, de şu an mevcut durumda iki tane dersliğimiz, iki şubemiz var. Toplam yirmi bir tane öğrencimiz var. Ee, biz bugün e, okulumuza gelerek hem bu genç evlatlarımızın, yavrularımızın, geleceğimizin teminatı olan bu yavrularımızın e, yüz yüze eğitime başlamalarıyla ilgili e, sevinçlerine ortak olmak istedik.
İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat da proje kapsamında yirmi bir okulda iyileştirme yaptıklarını dile getirdi.
Acar İlkokulu'nun fiziki iyileştirmesini yapıyoruz. Bununla beraber yirmi bir okulumuzda bu iyileştirmeyi yaptık. Devam da edeceğiz. Öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle, velilerimizle birlikte okulun fiziki ortamını iyileştirip eğitim öğretim ortamına katkıda bulunmak istiyoruz.
Buraya teşrif ettikleri için çok mutluyuz. Ee, çok onore olduk. Birlikte boyadık. Onlar da bizimle birlikte boyadılar. Okulumuza renk geldi. Çocuklarımız daha güzel, daha renkli, daha ferah bir ortamda e, inşallah eğitim görecek. Bu yüzden emeği geçen, katkısı olan herkese çok teşekkür ediyoruz.